O mektupta ne yazıyordu?
Okumadığın için pişman olacağın şeyler yazıyordu.
Eva ne yazmış?
Ne yazmış mektupta?
Kızın ablası plan yapmış. Alex'i, Yaman'ın komiser adamı ikna etmiş. Polis habersiz baskın yapacakmış. Biz oteldeyken yani. Siz Bodrum'dayken. Eva herkesi kurtaracakmış. Mış. Mış.
Ama biz bu gece çıkacak mıydık? Kurtulacaktım.
Sayende yine hep beraberiz Irina. <laughs> Mektubu Yaman'a vermeseydin şimdiye çıkmıştınız. Bana kızmayın. Ona kızın. Hala öğrenemediyseniz bu da size ders olsun. Buraya bir kere düştüyseniz asla çıkamazsınız.
Hepimizi satıyorlar ama biz hiçbirimiz <laughs> değiliz. Sen var ya, asıl sen <laughs> Mika. Hepimiz kurtulacaktık. Seni gebertirim. Hepimiz kurtulacaktık. Geber. Dur yardım et.
Patronluk nasılmış öğren bakalım.
Bana baksana sen oraya. Hepsi senin yüzünden. Yapma. Bırak. Aptal. Bırak. Aptal. Aptal. Bırak beni. Yapma.
Ayır şunları. Ayır şunları dedim.
Doğru kızı seçmişsin. Irina mektubu elleriyle Yaman'a verdi.
Ben Eva. Aç kapıyı. Aç. Senin ne işin var burada?
Kızları kurtarmaya geldim.
Ha. Öyle kalktın geldin yani. Tek başına hepsini kurtaracaksın ha. Vay. <laughs> Tek başıma değilim. Tek başına olan sensin Nur.